Herkese merhaba. Bu videomuzda CORS güvenlik açığına değineceğiz. Öncelikle CORS'un ne olduğuna bakacağız. Sonrasında CORS atağının nasıl işlediğine göz atacağız. Daha sonrasında uygulama bölümümüz var. En sonunda da CORS'a karşı önlemlere göz atacağız. Umarım eğlenirsiniz. İyi seyirler. CORS, diğer adıyla Cross Origin Resource Sharing. CORS nedir? CORS, belirli bir etki alanının dışında bulunan kaynaklara kontrolle erişime izin veren tarayıcı mekanizmasıdır. Eğer web sitenin CORS politikası zayıf yapılandırılmış ve geliştirilmişse, cross-domain ataklar web sitede gözlenebilir. CORS, web sunucunun bilinmeyen bir kaynağa güvenmesiyle ve kaynakları paylaşmasıyla oluşur. CORS atağı nasıl işler? Şimdi CORS atağı için saldırgan web siteye bir istek yolluyor. Daha sonra bu istek doğrultusunda web siteden bir cevap dönüyor kay-, e, şeye, saldırgana. Daha sonra saldırgan bunu manipüle ediyor. Bu gelen isteği manipüle ediyor. Bir origin ekliyor. Origin header ekleyince xdomain nokta com diye burada öyle belirtmiş. Daha sonra belirttikten sonra, e, web site tekrar bir cevap gönderiyor. Bu, bu cevabın içinde Access Control Allow Origin, e, bulunmuş oluyor. Header bulunmuş oluyor. Eğer bu bulunuyorsa bu sitede CORS'a karşı bir açık var diyebiliriz. Bu şekilde CORS'a, e, karşı açıkları kontrol edebiliriz. Şimdi uygulamaya bir bakalım. Evet, uygulama için ilk önce Burp Suite üzerinden gerçekleştireceğiz. Daha sonrasında curl uygulamasından bakacağız. Ee, ilk önce sitemize gidiyorum. Tabii Intercept açıyorum. Yeniliyorum siteyi. İstek geldi bize. Bunu Repeater'a yolluyorum. Şimdi Repeater'a yolladık. Bir send edelim, bir cevaba bakalım. Tekrar yol, isteği yolladık. Bize böyle bir cevap döndü. Şimdi bu ne yapıyorum? Manipüle ediyorum. Origin ekliyorum bir tane. Origin. İşte Google bing nokta com yapalım. bing nokta com. Ve bunu W P, W P JSON alt dizininde gerçekleştiriyorum. Evet, normal cevabımız bu şekilde dönecek. Bu alt tarafta H T M L formatı. Bizi ilgilendiren kısım burası. Ee, burada bir Access Control Allow Origin yok. Bize o lazım. Açık olup olmadığına dair. İşte onu origin ekledik. Bu şekilde origin'i ekledik. W P JSON alt dizini gerçekleştirdik. Yazdık. Daha sonra bunu send ediyorum.
Cevaba baktım. Burada dön, işte dönmüş. Nerede? Access Control Allow Origin H T T P bing nokta com veya işte şurada Access Control Allow Credentials true dönmüş. Ve bu bizim için önemli olan şu. Bunu gördükten sonra diyorum ki bu sitede web e, CORS'a karşı bir açık var. Bununla peki nasıl istismar edebilirim? Onun için bir scriptimiz var. O script'i e, açıklama kısmına bırakırım. Onu bir açalım. Sağ tık yapıyorum istek üzerinde. Copy U R L diyorum. Daha sonra bunu scriptimizde x H T T P nokta open bu kısımda tırnaklar arasında yapıştırıyorum. Ko-, kaydettim. Kapatıyorum bunu. Bunu şimdi Firefox ile açıyorum. Intercept'imiz açık, kapatalım bunu. Artık işimize yaramaz. Diyor ki exploit click here diyor. Buraya tıklıyorum. İstismar ediyorum. Şimdi gelecek. Evet, bilgiler geldi bize. Yani bu şekilde CORS atağını gerçekleştiriliyor saldırganlar. Ee, kapatayım şunu. Bu şekilde ilk önce, e, kontrol ediyoruz Burp Suite'de veya curl'de, onu da göstereceğim. Daha sonra istismar ediliyor. Şimdi curl uygulamasına bakalım. Curl uygulamasında gerçi terminalim vardı. Sudo su yapıp, e, root kullanıcısına geçiyorum. Şimdi curl diyorum. Tırnak açıyorum. Tırnak kapatıyorum. E, uygulamanın şey istek üzerinde kopyala, e, kopya copy U R L demiştik. Onu yapıştırıyorum. Şimdi eksi i parametresiyle sadece başlıkları istediğimi söylüyorum. Eksi h parametresiyle de origin eklediğimi söylüyorum. Origin ekliyorum. H T T P bing nokta com H T T P S bing nokta com. Şimdi bunu enter diyorum. Evet. Bunun aslında bir şeyden farkı yok. Burp Suite'deki bilgilerden. Ya aynı kapıya çıkıyor ikisi de. Ona da bakalım. Repeater'a gelelim. Yani fark şöyle kenar alıyorum. Mesela ne diyor? Access Control Allow Origin H T T P bing nokta com. Access Control Allow Origin H T T P S bing nokta com. Ya bu burada biz H T T P S belirtmiştik. Orada belirtmedik. Ondan kaynaklı o H T T P H T T P S farkı. Sonra H T T P iki yüz OK dönmüş. iki yüz OK dönmüş. Ee, mesela bakıyorum. Server Apache diyor. Burada server Apache diyor. Yani bir fark yok aslında. İkisi de aynı kapıya çıkıyor. Bu şekilde, e, curl'le de yapılabilir.
İşte bu şekilde kontrol ediyoruz. Curl'de veya Burp Suite'de ilk önce kontrol ediyoruz. Daha sonra istismar ediyoruz. Peki e, CORS'a karşı önlemler neler? Ne, ne tür önlemler alınabilir? Onlara bakalım. CORS'a karşı önlemler. Bir web kaynağı hassas bilgiler içeriyorsa izin verilen kaynak Access Control Allow Origin başlığında tam olarak belirtilmelidir. Yani joker karakterler kullanılmamalıdır. Web sitesi bir A P I uç noktası gibi erişim için herhangi bir kimlik doğrulamayı gerektirmeyen genel bir site olmadığı sürece etki alanları arası istek başlıklarından kökenleri doğrulama olmadan dinamik olarak yansıtmaktan kaçınılmalıdır. Access Control Allow Origin null başlığında kullanmaktan kaçınılmalıdır. Doğru yapılandırılmış CORS'a ek olarak kimlik doğrulama ve oturum yönetimi gibi hassas verileri korumaya devam edilmelidir. Bunlar e, kullanıcıların değil web, web geliştiricilerin alacağı önlemler. Kaynakçamız bu şekilde. Yani şöyle bir şey var. Ben yaklaşık on beş yirmi web site gezdim. Bu yöntemle CORS açığı aradım. Yani bulamadım. Zor bulunuyor büyük ihtimalle. Zaten bu siteyi, şu siteyi ee, Rohit Guam'dı herhalde. Guam mıydı? Onu tam göstereyim. Rohit Gautam. Gutam. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Ee, bu bu e, hocadan aldım zaten kursu. Bu kaynağım da bu. Bu Rohit'in e, kurslarına gidebilirsiniz. Gerçekten kaliteli kurslar veriyor. Bulduğum güvenlik açığı da e, Rohit'in verdiği derslerden bir tane site, sitede vardı. Oradan ben de aldım. Yoksa bulamadım şey. CORS açığını ve CORS açıklı bir web site bulamadım. Bu şekilde kaynakçamız da burada. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.